Arkadaşlar selamlar. Yeni video ile birlikteyiz. Yeni videonun konusu Galatasaray'ın Muslera sonraki dönemine yapacağı yatırım, yani alacağı kaleci. Siz video like atarken ben de isimlerden bahsediyor olayım. Video like atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Galatasaray'da kaleye yeni adaylar var. Aslında bilinen isimler gibi de görünüyor ama bunlarla ilgili ciddi girişimler var. İlk isime gidelim. Real Madrid'in kalecisi Lunin, Ukraynalı kaleci. Onu hem Ukrayna milli takımından hem Real Madrid'den hatırlıyoruz. Özellikle de geçen sene Real Madrid'de kaleyi korumuştu Andriy Lunin. Tabi bu sene Thibaut Courtois'ın sakatlığının bitiminden sonra Courtois kaleyi aldı. Lunin tekrar yedeğe geçti ve muhtemelen Real Madrid önümüzdeki senede Lille'den Chevalier'i kaleye alacağı için Lunin hem ayrılmak istiyor hem kendisine çok ciddi talipler olduğunu kulüp açıkladı. Bunlardan biri de Galatasaray. Lunin'in güncel piyasa değeri 20 milyon euro. Tabi bu pazarlıkla biraz düşürülebilir. 15'e kadar belki indirebiliriz. Galatasaray'a gelirse faydalı olur mu olmaz mı konusuna gelince de 26 yaşındaki kaleci, hatırlarsanız Muslera'da geldiğinde 25 yaşındaydı. Şimdi Lunin şöyle, Real Madrid öncesi çok bir kariyeri yok ama tabii yıllardır Real Madrid'de bir Oviedo'ya kiralamışlardı bir sene. Orada biraz pişsin diye. Çok ciddi potansiyele sahip bir kaleci Lunin. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu potansiyeldeki kalecilerin yedek olarak kalması tabii kendi gelişimlerinin de önüne geçen bir şey. Şimdi oynamaya oynamaya tabii bir süre sonra oyuncu köreliyor açıkçası. Bu bütün sporcularda olan bir şey. Lunin de tabii oynayabileceği bir yere gitmek istiyor ve kendisine oynama garantisi verileceği bir yere gitmek istiyor Ukraynalı kaleci. Ben Galatasaray'a bu tecrübeye sahip bir kalecinin, yani bir yıl boyunca Real Madrid'in kalesini çok başarıyla koruyan bir kalecinin Galatasaray'a faydalı olacağını düşünenlerdenim. Tercih edilebilecek ve alınma potansiyeli olan bir kaleci Lunin. Yani şunu demek istiyorum. Hep söylüyorlar Lille'de Şövalye var, şöyle iyi kaleci, böyle iyi kaleci. Tabii ki mükemmel bir performans yapıyor. Ama açık konuşmak gerekirse de zaten az önce de söyledim, Real Madrid'in, Barcelona'nın falan teklifi varmış. Hani onların teklif ettiği yerde sen alamazsın. Çünkü onlar 3'ün 5'in muhabbetini yapmadan 35-40 neyse veriyor, alıyor. Şimdi aynısını bu kalecide de yapacaklardır ve Real Madrid bu kaleciyi transfer ederse tabii Ukraynalı kaleci artık 3. kaleci pozisyonda düşer ve orada zaten durmaz. Yani bağlasan durmaz. Galatasaray için ciddi bir alternatif ve çok ciddi bir aday Lunin. Diğer isme geçelim. Çok ciddi görüşmelerin yapıldığı, transferin neredeyse artık hazır olduğu bir noktadayız. Yani Galatasaray istediği birkaç kaleciyi alamazsa hazırda bekleyen bir kaleci var. O da daha önceden de tanıdığımız eski bir dost Iñaki Peña. Barcelona Peña'ya güvenmiyor. Birinci kaleci olarak onu asla tercih etmeyecek ve bunu kendisine de söylediler. Alman Ter Stegen'in sakatlığında dahi futbolu bırakmış Szczesny'yi getirip kaleye koydular ama Iñaki Peña'ya gene kaleyi vermediler.
Bu Peña'nın kötü kaleci olduğundan falan değil. Aşı tutmadı. Güvenmediler ona. Birkaç maçta böyle istedikleri performansı alamadıkları zaman çok çabuk oyuncu harcayabiliyorlar. Çok büyük maliye gücü sahip oldukları için Iñaki Peña da Barcelona'da artık olmayacağı görünüyor. Bence Galatasaray'a gelmezse de başka bir takıma yine gidecek Peña ve Barcelona'nın önümüzdeki sene iki kaleci alacağına ben eminim. Ter Stegen'in yanına iki kaleci daha alacağına ben %100 eminim. Bunlar da artık kim olur bilmiyoruz ama Peña ile devam etmeyecekleri kesin. Iñaki Peña da 26 yaşında. Galatasaray'da müthiş bir dönem geçirmişti. Bir 3-4 aylık bir periyot. Hepimizin böyle tadı damağımızda kaldı yani. O müthiş kalecilik yapmıştı. Deplasmandaki Barcelona maçını hatırlayın. Deplasmanda oynadığımız Alanya maçını hatırlayın. Gerçekten müthişti performansı. Beşiktaş maçında sanıyorum burada Ari Samian'ın maçta çok iyiydi. Sıra dışı yetenekler olduğu kesin. Iñaki Peña'nın Galatasaray'a da gelirse ben faydalı olacağına adım gibi eminim. Önemli olan kaleciye güven vermek. Kalecinin de tabii oyunuyla bütün camiaya güven vermesi gerekiyor. Iñaki Peña ile de Andriy Lunin'le de Galatasaray'ın başarıyı yakalayacağına ben eminim. İki kalecide de hayal kırıklığı yaşayacağımızı sanmıyorum. Bunlar önemli kaleciler, önemli tecrübelere sahip. Şampiyonlar Ligi tecrübesine sahip. Avrupa Ligi tecrübesine sahip, La Liga tecrübesine sahip, Real Madrid, Barcelona tecrübelerine sahip önemli sporcular Galatasaray'a gelirse kesinlikle faydalı olurlar. Bunların dışında, transferin dışında konuşacağımız bir konu Konya'da Galatasaray fırtınası esti Türkiye Kupası yarı finalinde ve Galatasaray finale kaldı. Şimdi finaldeki rakibini bekliyor. Burada şu mesajı verdik. Biz ciddiye alırsak, biz adam gibi hareket edersek karşımızda duracak bir güç yok. Ne Fenerbahçe, ne Anadolu kulüpleri, ne Anadolu kulüplerinin en büyüğü olan Beşiktaş, ne federasyon, ne hakemler, hiç kimse duramaz. İşte sen böyle top oynarsan ancak seyrederler ve alkışlarlar. 1996 yılında Galatasaray'ın şampiyonluk sayısı 10, Fenerbahçe'nin 13. Ama bak günümüze geldiğimizde inşallah 2025'in Mayıs ayında Galatasaray'ın şampiyonluk sayısı 25, Fenerbahçe'ninki 18 olarak kalacak. Sen ezip geçmişsin. Aynı bu şekilde devam edeceksin. Galatasaray önümüzdeki sene transferlerini de yine Mertens gibi yapacak. Torreira gibi yapacak. Icardi gibi adam gelecek. Davinson Sanchez gibi adam gelecek. İşte bunların aynılarını sağ beke, sol beke de getirebilirsek, eğer bunu başarabilirsek uçarız. Bak 2025'te 25. şampiyonluk ve 5. yıldız, 2030'da da yemin ederim ki 6. yıldız gelir. Ezer geçeriz. Türkiye'de Bayern Münih oluruz. Ama önemli olan sen ciddi ol.
Sen doğru transferler yap, mali olarak batma. Kulübü batıracak hale getirme. Bakın Galatasaray tribünleri yıllar önce bir pankart açmıştı. Sen diz çöktüğün için onlar kendilerini büyük sanıyor. Ayağa kalk. Bak Galatasaray o gün ayağa kalktı. Gerçekten o sezondan sonra ayağa kalktı ve üst üste şampiyonluklar geldi ve geliyor. Şimdi inşallah bu hafta <clears throat> Eyüpspor'u da yendiğimiz zaman ya işte Eyüp Galatasaray'ın arka bahçesi, ya koskoca Galatasaray Eyüp'ü mü yenemezsin, yenemezsin abi. İlk yarı nasıl yenemedin ligin ilk yarısı? Şimdi de yenemezsin. Dikkat edeceksin. Çok en iyi 11 ile çıkacaksın. En güçlü 11 ile çıkacaksın. En doğru oyuncu değişikliklerini yapacaksın. Sahada olan oyuncular şerefsizlik yapmayacak. Bir öğrenci bak evine götürecek, evinde yiyecek yemek bulamıyorken Galatasaray maçına bilet alıp geliyorsa, bir baba her şeyinden kısıp zar zor oraya maça gelip bilet alıyorsa, bir emekli 3 kuruş emekli maaşını bir kenara bırakıp da bilet alıp oraya geliyorsa sen onun hakkını vereceksin. Sen bir kombine biletini 50 bin lira yapıyorsan orada da gereğini yapıp o taraftarı mutlu edeceksin. Zaten edemezsen o 50 bin lirayı verip kombine alacak adam bulamazsın. O 50 bin liralık kombinen de seneye 20 bin liraya düşer. Ancak o zaman satarsın çünkü. Bu iş bu kadar basittir. Futbolcu sahada adam gibi hareket edecek. Yönetim adam gibi yönetecek. Teknik direktör adam gibi hareket edecek. Doğru oyuncu değişiklikleri yapacak. Takımı doğru hazırlayacak. Doğru antrenmanlar yaptıracak. Güçlü, en sert antrenmanları yaptıracak. Doğru taktikler verecek. Doğru rakip analizleri yapacak. Ve sen 2030'da 6. yıldızı alacaksın. Bu kadar basit. Bak 2025'te 5. yıldız demiyorum bile. 2030'da 6. yıldızı alacaksın. Bak alırsın da. Rakiplerin çökmüş. Rakip diye bir şey kalmamış Türkiye'de. Abi bak senin Fenerbahçe dediğin her sene kendisini şampiyon olacak sanıyor. Bir şeyler uğraşıyor, deniyor, meniyor. Sene sonra bir bakıyorsun gene onlar ikinci. Anadolu takımları zaten bitmiş. Sana rakip olacak, seninle mücadele edecek bir takım yok. Anadolu takımlarının en büyüğü olan Beşiktaş bitmiş. İşte kongrelerinde kavgalar, eski başkanlarını dövmeler. Ne bileyim işte yeni başkan artık lanet etmiş. Neyle uğraşacağımı diyor şaşırıyorum. 3,5-4 sene kulübün bütün gelirlerine diyor temlik konulmuş. Bir kuruş diyor gelir yok, o yok, bu yok. Yani senin önün en az 5 sene çok açık. O yüzden akıllı hareket et. 2025'te 5. yıldız. Ben onu zaten cebimizde görüyorum Allah'ın izniyle ama önemli olan kesinlikle Galatasaray'ın şu vizyonunu hemen koyması lazım ve deklare etmesi lazım. 2030'da 6. yıldız. Öyle bir noktaya geleceksin ki o formanda yıldız koyacak yer kalmayacak. 6 yıldızı alacaksın. Formanın her tarafı reklam. Galatasaray'ın formasının her tarafında reklam var. O kadar güçlenmişsin. Artık uluslararası reklamlara çıkacaksın. Böyle bilmem ne petrol, bilmem ne Sikindirik, çorap, morap bilmem ne falan değil. Reklam, bilmem ne çorapçısı falan filan değil. Sen artık senin gelecek Toyota senin formanın sponsor olacak. Atıyorum Vodafone olacak. Atıyorum işte Apple olacak. Buralara çalışacaksın. Buralara kendini hazırlayacaksın. Bu ülkenin en güçlüsü olduğunu ispat edeceksin ki adamlar da sana ilgi duysun. Niye abi Coca-Cola benim stadıma reklam vermiyor? Yani niye bizim stadımızın adı Pepsi değil, bilmem ne değil? İşte Nef mesela, anladın mı? Bir Galatasaraylı yöneticinin şirketiydi. Böyle küçük kalmayacaksın işte abi. Senin şirketine gelecek Apple. Apple Park yapacak stadını. Yıllık 60 milyon dolar. İşte bu seviyeye çıkacaksın. Öyle yılda 10 milyon dolarlar falan değil. Yıllık 60 milyon dolar gibi hale gelmek istiyorsan 2030'da 6. yıldızı alacaksın. Avrupa'da başarıya getireceksin. Avrupa Ligi'ni alacaksın. Şampiyonlar Ligi'nde büyük sonuçlar elde edeceksin. İşte ancak böyle olur kardeşim. Bu iş bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Video like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.